Merhabalar, dördüncü bölümde Amerika Birleşik Devletleri'nin vize, seyahat ve karantina şartlarını anlatmaya çalışacağız sizlere. Aslında Amerika şu anda en güncel bilgileri veren nokta oldu. Ee, Ağustos ayı içerisinde randevuların hepsini iptal etmemeye başladı ve vize görüşmelerine başladılar aslında.
Evet.
Özellikle Ağustos'un ikinci haftasından sonra yapılan vize görüşmeleri için söyleyebiliriz bunu.
Doğru, evet.
Ee, öğrenci vizeleri için başvuruları alıyorlar şu anda.
Evet.
Dil eğitimi de olsa, akademik eğitim de olsa bütün başvurular kabul ediliyor. Burada bir parantez de açmak gerekir diye düşünüyorum. Diğer birçok ülkede olduğu gibi Amerika'da da akademik programların başlangıç tarihi Eylül olduğu için Amerika konsolosu, Amerika Birleşik Devletleri'nin konsolosu akademik öğrencilere randevular konusunda bir öncelik de tanıyor.
Öncelik veriyor. Evet.
Acil durum talebinde bulunanlar, acil randevu talebinde bulunan öğrencilere müsaitlik varsa ekstra bir slot açarak orada eğitimlere yetişmeleri için bir imkan sağlıyor diyebiliriz aslında Onur Bey.
Evet. Kesinlikle.
Bunun yanı sıra Amerika ile alakalı şunu da söyleyebiliriz diye düşünüyorum ben. E, sınırlarla alakalı bir kısıtlama yok.
Yok.
Karantina şartı da yok değil mi Onur Bey?
Evet.
Özellikle sizin bir öğrenciniz yakın zamanda gitmişti.
Aynen. Mesela turist vizesi vardı mesela onun.
Hı hı.
Turist vizesi dahi ülkeye giriş, Los Angeles'a giriş yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir ayrım yapmıyor. Turist, turist vize sahipleri giremez, öğrenci vizesi girer diye bir ayrım yok.
Hı hı. Bir karantina şartı da olmadı.
Yok, herhangi bir karantina şartı da olmadı. Şu an orada e, hayatına devam ediyor açıkçası.
Hı hı.
Herhangi bir problem de yok.
Hı hı. Tabii. Yani Amerika şu anda normale çok ciddi anlamda dönmüş gibi görünüyor.
Evet.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta, randevu sayıları eskisi kadar açılmadı şu anda.
Doğru.
O yüzden bizim önerimiz öğrencilerimize çok daha yoğunlaşmadan başvurularını yapmaları yönünde oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü sınırlar açık, vizeyi aldıklarında direkt gidebiliyorlar. Ekstra bir karantina şartı da olmaması eğitimlerini ertelemek istemeyen öğrenciler için güzel bir adım diyebiliriz.
Kesinlikle.
Bu arada şunu da bence belirtmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Amerika'da bazı okullar, özellikle akademik kurumlar hibrit eğitim modeli dediğimiz online eğitim ve yüz yüze eğitimi belirli günlerde yüz yüze eğitim, belirli günlerde online eğitim olarak sunacaklar.
Evet.
Böyle bir model hazırladılar.
Evet.
Bunun aslında Amerika'da geçtiğimiz haftalarda bir kararname çıkmıştı.
Hı hı.
Bu kararnamede de bunu da özellikle belirtmek istiyorum ki bazen yanlış bilgiler yayılıyor ve güncellenemiyor.
Kesinlikle. Evet.
Kararnamede online eğitim alacak öğrencilerin ülkede durmaları yasaklanmıştı. Ülkeden çıkmaları isteniyordu. Sonrasında bu kararname iptal edildi ama iptal edilmeseydi bile okullar hibrit eğitim modeliyle öğrencilerin en azından haftada bir gün yüz yüze eğitime gelerek ülkede kalmalarını sağlayacak bir yöntem bulmuştu.
Evet. Evet.
Ve bu yöntemi muhtemelen devam ettirecekler gibi de görünüyor Amerika için.
Görünüyor. Doğru.
Amerika ile alakalı aktaracaklarımız şu anda bu kadar. Daha güncel bilgiler geldikçe diğer ülkelerde olduğu gibi e, gerek çekeceğimiz videolarla gerek Atlas Edu Instagram hesabından ya da web sitemizden sizlerle paylaşıyor olacağız.
Evet.
beşinci bölümde de Avustralya'yı konuşacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.